Babanın isteği bu. Emre, kontratı bozacak mısın?
Bozsa ne yapacak? Gidecek yeri yok ki. Gene orada kalacak.
Evime gelecek. Evime gelecek.
Ben bir şey söyleyeyim.
Gene orada kalacak.
Boşandığı an evimde. Nereye gidecek?
Ben anneme de şunu
Bak
Sen mi doğurdun senin evine
söylemek istiyorum.
böyle yapıyor zaten.
gelsin?
Hay senin oğlun niye cevap veremiyor bunlara?
Bir kızı gelince birini gönderiyor.
Ben
Ben
Evime gelecek.
de işte vereceğim.
bunlara cevap istiyorum. Şu an ekran başı da merak ediyor. Baban sana bir mesaj yolladı.
Vereceğim.
O evin kontratı yırtılacak ve 22'sinde kesinlikle boşanacak.
Babam benim,
Sen Nurgül'den boşanma kararı aldın mı?
ben şunu söyleyeyim. Boşanırsak ya da boşanmazsak, olay her ne olursa olsun, ben ne annemin yanına, ne de Nurgül'ün yanına, ne de o eve gideceğimin, bak söz veriyorum ki hiçbir yerde beni göremezsiniz.
Boşanacak. Hiç önemli değil.
Ne annemin yanı, ne babamın yanı, ne bu ev, ne de Nurgül'ün yanı.
Boşan kaybol.
Şimdi boşansak da boşanmasak da ne demek onu anlamadık.
Hiçbir yerde.
Boşanacak.
Yani boşandık diyelim, ben kalkıp annemin yanına,
Diyelim diyor bak, karar aldım demiyor senin oğlun.
Alacak.
boşandık diyelim, ben annemin kalkıp yanına gitmem.
Alacak.
Gitmem. Neden? Benim ailemin yüzüne bakın.
Boşanmayacak.
Kim?
Emre.
Benim
O boşamak istesen olacak. Ben boşayacağım. Ben
Yok,
boşayabiliyorsa
boşayacağım.
boşayamazsın ki.
boşayabiliyorsa boşasın.
Uzar sadece.
Uzayacak, evet.
Boşayabiliyorsa boşasın.
Ama takıldığı gibi takılırım. Onu da göze alabiliyorsa.
Seni kimse kaldıramaz.
Yeter bak, beni delirtmeyin lan.
Adam
Boşayacaksın.
Yeter, benimle düzgün konuş.
haklı.
Bak yemin ediyorum senin, bak.
Boşayacaksın o zaman. Boşayacaksın o zaman.
Abi çıkın be. Tamam sakinim ben. Ben sakinim. Ben sakinim.
Boşayacaksın o zaman.
Ben sakinim.
Uzatmaya gerek yok.
Kadın bu yani.
Ben boşarım abi.
Rahat konuştuğuna göre.
Hayırdır lan? Hayırdır? Hayırdır?
Bu artistleri çok gördüm ben.
Kim ki bu ya? Kim bu kim? O kadar da değil. Sana verdiğim bütün emeklere yazıklar olsun. Şu kelimeyi söyledin ya.
Sen bana ne emek verdin be?
Şu kelimeyi söyledin ya.
Ben resmen seni büyüttüm, büyüttüm.
Şu kelimeyi söyledin ya. Allah bak sana yemin ediyorum, Allah'a havale ediyorum seni. Allah sana bu bana yaşattıklarının hepsini 10 mislisini yaşatsın.
Niye? Bir dakika. Bir dakika.
10 mislisini yaşatsın.
Dün sen gidip milletin kızıyla karısı.
Bu
Şunu da basmak zorunda kalıyoruz, rica
Biz
tamam.
ederim.
Bedduadan başka bir şey bilmiyorsunuz.
boşanma davasında bu şekilde sen uzatırsan ben de yaparım diyorum ki uzatma diye yapıyorum zaten.
De, ayıp denen, ayıp denen kendine aklı kadınsın sen ya.
Yapacak olsam dün akşam da yapardım. Yapmadım demek ki.
Utanmıyor musun?
Siz yakıştırıyorsunuz, biz yakıştırınca mı kötü oluyor? Ben böyleyim, ben böyleydim.
Benim böyle bir kadınla işim olmaz.
Sen beni böyle kabul ettin. Etmeseydin, evlenmeseydin.
Sen nasıl böyle bir kadındın?
Ben böyle bir kadınım.
Ben seni tanıdığımda çay demliyordun sen.
Kızarsam
Ben seni tanıdığımda çay demliyordun.
Ben mankenlerle takılıyordum. Ya dedim ki insan olsun, çay demleyen bir kızla beraber olayım. Bari hayatım düzgün olur dedim. Seni bu hale getiren de benim. Benim ya. Çay demliyordun orada. İnsan ettik, seni böyle yaptık. Başımızın tacı yaptık. Böyle yapıyorsun değil mi bize? Yazıklar olsun sana verdiğim emekleri. Yazıklar olsun. Sen kimdin ben yokken?
Sen kimsin ya?
Sen kimdin?
Sen kimsin?
Kimdin abi? Size kralını gömerim. Taç. Vallahi bak alnım ak benim.
Sen almış ya araya, onu almasa da olur.
Dur bir saniye. Bizim hesabımız bu. Bu bizim
Tamam, ben
Nazlı Hanım
hesabımız.
karışmıyorum, karışmıyorum.
Bu bizim hesabımız.
Ağzı durmaz ki onun.
Karışmaz.
Kimseyle sizlik bir şey yok. Bu bizim hesabımız. Beni, tamam küfürsüz konuşuyorum.
küfürsüz konuş, basmayalım. Güzel konuş.
Beni bu şekilde az önceki yaptığı hareket var ya. Dedi ya bana, ben insan gibi ne dedim? Seviyorum işte, boşanmayalım. O zaman dedi ki böyle gezersin. Bunu söyleyen bir kadınla
Evli kalınılır mı? Kalınmaz.
kalınmaz.
Boşayacaksın tabii.
Kalınmaz.
Uzatmaya gerek yok. Anlaşmalı bir şekilde boşanıyoruz ayın 22'sinde.
Tüm Türkiye'de görsün.
Uzatmayalım.
Bak tüm Türkiye'de görsün.
Doğru değil mi? Niye uzatalım yani?
Aha işte böyle bir kadın. Yazıklar olsun. Boşu boşuna sevmişim. Boşu boşuna emek etmişim. O görüntü var ya. Onu da söyleyeceğim. Nurgül'le o kız konuşuyor. Bana verdiğiniz telefon görüşmesinde var ya. Söyleyeyim abi. Bitti bende. İpler koptu.
Bas gibi mi?
Sor abla.
Ne yok?
O yok.
Kapattınız demin konuyu.
Yok. Yok. Allah'ını seviyorsanız.
Emre düşüyor demek ki.
Ayıp, ne terbiyesiz bir kadınmış ya.
Ne olacak şimdi Nurgül?
Ben boşanacağım zaten. Ve umurumda bile değil. Şu kadar umurumda değiller. Ve ben istersem kendimden boşatırım demiştim.
Zaten
Yani onun istemesiyle uzamaz bu iş.
böyle evlilik olmaz zaten.
Olmaz tabii ki de.
Olur mu yurdum?
Yanlıştı, baştan yanlıştı. Beni kızım dinlemedi. Buralara geldi. Yakama taktı bunları.
İşte anne lafı kaç yaşında olursa olsun dinleyeceksin abi.
Bunları yani. Yakaya tak.
Dinleyeceksin. Kadınsan dinleyeceksin. Anne lafı istersen 50 yaşında ol, dinleyeceksin.
Hiçbir şaşmaz değil mi?
Hiç mi şaşmaz?
Bütün anneler için söyledim bunu ben. Yani bu senin için de geçerli Nazlı Hanım. Bütün anneler için. Abi hiç mi şaşmaz, hiç mi yanılmazlar ya?
Asla.
O annelik içgüdüsü ve hissiyatı başka bir şey.
Evet evet.
Yani olmaz dedi mi o işten bir şey çıkıyor ya. Çıkar yani.
Aslında bizim göremediklerimizi kör bakıyoruz aşık olduğumuz için. Göremediklerimizi görüyorlar. Yani ben
Aşıklık nedir? Aşık mı oluyorsunuz?
aşık olma olayını da nasıl yaptım bilmiyorum yani. Kaç, kaç, kaç yaşında kadınım, ne aşığı yani. Bu yaşta aşık mı lazım?
Yo, aşkın yaşı yok.
Yani Seda Hanım bana aşk lazım değildi bu saatten sonra ya. Gözünü seveyim.
Öyle deme.
Bana değildi, vallahi değildi. Ama akıllı evlilik yapmak lazımdı. Akıllı evlilik yapmak lazımdı.
He, para mı lazım? Para dediğin nedir lan? Para, para, para. Her şeyimizi para almış zaten. Başka da hiçbir şey yok. Nedir bu para ya?
Her şey para ama. Hayatta her şey para maalesef.
Param olmadığını bile bile evlendin. Niye evlendin o zaman?
Ben öyle...
He? Niye evlendin?
Şeysiz, hakaretsiz konuşun da basmayalım. Basınca millet de diyor ki ne oluyor da basıyorlar. Güzel konuşun. Tartışırken de düşürmeyin seviyeyi canım.
Abi bunun... Bizim seviyemiz mi kalmış Seda Hanım, Allah'ını severse.
Öyle bir halt yedim de. Öyle deme, deme. Yine de deme sen.
Seviyorsan.
Ailemi de huzursuz ediyor. Geliyor kapıya dayanıyorlar. Bilmem
Hayır.
Şu hale geleceğinizi hiç
ne.
Bundan sonra istemem.
düşünemezdim.
Ne kapıma gelme, ne bağırtı, ne cırtı, hiçbir şey istemem.
Hiç. O kadar ucuzlattınız ki aşkı, evliliği, sevgiyi. Yani o güzel aşktan, o mücadeleden geldiğiniz noktaya bak.
Bacım aşk yoktu yok. Siz öyle sandınız. Orada aşk yok.
İnsanın içi acı. Böyle değildi ki bunlar geldiğinde.
O benim oğlumda var, o öbüründe yoktu. Benim oğlum evet gerçekten sevdi yani. Bir şey demiyorum.
Vardı ya. Olmasa zaten niye böyle bir şeyin içinde olsun?
Yok yok, yok yok. İnat, inat uğruna hepsini. Kadıncağız kendi dilinden de nikah masasına bir gün önceden söyledi. İnat uğruna nikahlanıyorum, inat uğruna evleniyorum diyen kendi değilsi kendi söyledi. Biz kimseye bir şey demiyor, kimsenin de günahını almıyor. Hepiniz de şahitsiz.
Emre,
Her şeyin hayırlısı iki başlı.
sen Nurgül'ün ağzından çıkanlara inanıyor musun?
Abla, bizim şu anda çok ciddi bir platformda olduğumuzun ben farkındayım. Ben değil, herkes farkında burada.
80 milyon almış.
Yani şu ciddi bir platformda ona göre konuşmak lazım ki bizi kaç milyon insan izliyor. Anlık değil bu olaylar. Ağzından çıktı ama tutamazsın onu. Bitti artık.
Kendinize saygınız yok, kendinize.
Gitti o. Gitti yani. Benim cinnet geçirmem, sinirlenmem o.
O an tutamıyorsun. Yani o an
İş çok başka yere geldi. Çok çirkin boyut oldu ya. Bu değildi yani.
bu olamaz abla, ben yakıştırmıyorum abla. Ben kimseyi aşağılayacak, kötüleyecek bir adam değilim.
Olmadı.
Ben ne dedim? Boşanmak istemiyorum gibi daha söyleyemeden nasıl bir tepki aldım? Ne kadar acı verici bir şey bu ya. Ben başımdan aşağı kaynar sular döküldü benim. Ya kendimi zor tutuyorum abla. Bildiğin gibi değil. Kendime hakim olmaya çalışıyorum.
Pişmanlıkların var mı Emre?
Ya evet. Bazen diyorum ki neden evlendim, kendime niye bu kadar çok çile çektirdim? Abla bir gün yüzün gülmez mi ya? Benim gerçekten bir gün yüzüm gülmedi ya. Hep onu mutlu etmek için ben onunla hayatı nefes alırken hep o mutlu olsun, azıcık yüzü gülsün diye 4,5-5 senemi verdim ya. 5 sene verdim sırf azıcık yüzü gülsün diye ya. Hiç gülmedim ben ya. Bir tek güldüğüm gün hangi gündü? Sevinç gözyaşlarım vardı, nikah günüydü. Benim hiç ağladığımı gördün mü abla kolay kolay? Ben nikah günü ağladım ya.
Nurgül, senin pişmanlıkların ne yavrum?
Ben şimdi daha demin izledik ya mesela şarkı da çok duygusal bir şarkı. Hiçbir şey hissetmedim. Hiç kendimi izliyormuş, böyle bir aşk varmış gibi falan. Hiç öyle hissetmiyorum. Hiçbir şey kalmamış bende.
Ne oldu sana?
Hiçbir şey kalmamış. Bitmiş yani.
Kim bitirdi bunu?
Yaptıkları bitirdi.
Emre'nin.
Hepsini.
Hepsi değil bence. Senin sorunun Emre'yle. Siz bunu başaramadınız.
Yo, Emre ile ailesi olmasaydı biz yapardık. Emre çok ikilemde kaldığı için bitti. Onu beceremedi o aslında. Yani biraz ılımlı bir ailesi olmuş olsaydı biz çok güzel de yapardık yani.
Mutlu olurduk diyor musun?
Olurdum yani. Yani Emre mutlu etmeyecek bir insan değil insanı. Mutlu edici. Ben gerçekten genel anlamda mutsuz bir insanım yani. <laughs> Gerçekten, gerçekten gün içerisinde çok mutlu olan bir insan değilim. Öyle yaşıyorum yani ben hayatı. Beni mutlu eden çok sınırlı şeyler vardır yani.
Onu mutlu etmek için elimden gelen her şeyi yaptım diyor.
Evet, yapıyordu şimdi Allah için.
Diyor ki ailesi olmasa biz çok mutlu olurduk Emre'yle diyor. Ne diyorsun Emre?
Kendimizi gömek ne de ailesi yerden mi çıktı? İlla ki ailesi var çocuğumun.
Aileyi reddetmek açısından demiyor. Bozanın siz olduğunuzu iddia ediyor.
Yok, Allah da biliyor, kul da biliyor. Gender bizi, onu bıraktı bize daldı, onu bıraktı bize daldı, olaylar buraya geldi.
Ben büyümemişim
Ya yok.
Bizlik bir olay
ya.
Çok çirkin oldu.
yok.
Çok çirkin oldu.
Bizlik bir olay yok.
Çok çirkin oldu.
Çok çirkin oldu tabii bu.
Çirkin oldu.
Bunun en hayırlısı herkes kendi yoluna. Daha fazla çirkinleşmeden.
Çirkin oldu. O güzellik, insanlar sizi sevdiler, birbirinize yakıştırdılar. O güzelliği kendi ellerinizle ne hale getirdiniz ya?
Ben hiç yakıştırmadım.
Böyle olmamalı yani. Bu değil.
Oldu bir kere.
Herkesin hakkında hayırlı olanı versin. Allah herkesin işini rast getirsin.